Hamdi Yüksel ben. Eskişehir'den geldim. CNC operatörüyüm.
Nereden esti abi?
Nereden esti? Kendi telefonum bozuldu. Servise gönderdim. Afaki fiyatlar çektiler. Sonra kendim yapmaya karar verdim. Baktım oldu.
Neydi sıkıntısı?
Yaptım. Karşıya ses gitmiyordu ve kamerası bozulmuştu. Donanım değiştirdim.
Bozduğun cihaz oldu mu ondan sonra?
Çok.
<laughs> Peki o günün bilgisiyle bugün burada aldığın bilgileri,
Alakası ilgisi yok. O günden sonra zaten birçok araştırma yaptım. YouTube üzerinden olsun, makaleler olsun. Çok araştırma yaptım. Kendim el becerimi geliştirmeye çalıştım. Tesisatlarımı aldım. Onlar üstünde çalıştım. Ne kadar video izlesen de ne yaparsan yap, makalede okursan gelip bir yerde eğitimini alman lazım. Tabii ki böyle bir yerde her şeyle oturmuş, tesisatlarıyla, öğreticileriyle, her şeyle oturmuş bir kurumdan ders aldığın zaman bir yerlere varıyorsun.
şimdi farkındaysan biz cep telefonu anakartları üzerinde el işçiliğini orada gösteriyoruz abi.
Evet.
Ama biz daha ilk günden itibaren simülasyonlarla, uygulamalarla, deneylerle beraber teoriyi birleştirerek temel elektroniği sürekli uygulattararak gidiyoruz.
Hı hı.
Bir sürü simülasyon yaptınız, osiloskopta baktınız vesaire bir sürü şey yaptınız.
Evet.
Sence biz bunu neden yapıyoruz ısrarla? Bazı insanlar diyor ki ben sadece cep telefonu görmek istiyorum mesela. Yani buradaki aritmatiği ve mantığı hani sen bir dış göz olarak ve bunu tadımlamış bir hem öğrenci hem de bir vatandaş olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun? Neden böyle bir tercihin içerisindeyiz biz ısrarla sence?
Mesela bir MOSFET büyük kartlarda da var, telefonda da var. Bunun yapısını bilmeden, nerede ne ölçeceğini bilmeden. Büyük kartta da yapamazsın, telefonda hiç yapamazsın.
Büyük kartlarda gördüğümüz, bizim çalışma alanımızda gördüğün birçok şeyin benzerini cep telefonlarında gördün mü?
Gördüm, evet.
Peki bunları ölçümledik mi? Hani baktık.
Ölçümledik.
Peki bir şey soracağım. Cep telefonlarıyla büyük anakartları ayıran en büyük ana faktör ne sence abi?
Birisi büyük komponentler, birisi SMD küçük komponent. Topolojiler büyük kartlarda şimdi çözümlemesi biraz daha kolay. Telefonda böyle değil.
Sen şimdi haberleşmeyle besleme katmanlarını ve aralarındaki o farkları, yolları, bunun çalışma mantığını hepsini rahatlıkla ifade edebilir misin mesela? Şu anki bilgi düzeyini geldiğin günden bugüne kadar abi değerlendirecek olsan objektif bir şekilde ne düşünürsün? Yani buradan çıktığında sen artık neleri yapabilirsin mesela? Düşüncen ne abi?
İlk geldiğim günde sadece yapabildiğim cam değişimi yapabilmekte. Bu boardlar, tuş takımları, onları değiştirebiliyordum. Şu an geldim, el becerim çok gelişti. Şema okumayı öğrendim, arıza bulma tekniklerini öğrendim. Yapamayacağım pek bir şey kalmadı açıkçası.
Senin için Android, iPhone arasında mesela örnek veriyorum cep telefonuyla alakalı bir fark var mı artık?
Yok.
Peki sence Android ile iPhone arasındaki ana çalışma mantığı ne abi?
iPhone'larda şema okuma biraz daha kolay. Android'lerde o kadar kolay değil.
Niye? Çünkü verilerden kaynaklı, doğru mu?
Tabii tabii.
iPhone'la ilgili verileri daha fazla bulabiliyoruz. Peki diyelim ki Android bir telefon, bak hiçbir şema yok piyasada. Kafaya taktın bunu çözeceksin abi. Ne yaparsın?
Herhangi bir şematik programı yoksa sağlam bir kartla ölçüm yaparak emsal değerleri bakarız.
Emsal alabilirsin. Tamam, sağlam kart da bulamadın, en kötü ihtimalle ne yapabilirsin o zaman?
Yani yol izleriz, voltaj takibi yaparız. Bunları yaparız yani.
Ve ne yapabiliriz? Müşterimizi dinleriz. Sonuç itibariyle seste sıkıntı varsa gidip de yani ya sesin neresine bakacağız, beslemesine ya da entegrenin kendisine ya da entegrenin çevresine.
Evet.
Evet.
Ama biz biliyoruz ki o sesi dahi kodek bileşenleri var içerisinde. Aynı zamanda onların besleme hatları ayrı. Her entegre bölümünün RF katmanının veya genel VCC, genel main hatlarının durumu ayrı ayrı olabilir. Kartın topolojisini biz baktık 3 aşağı 5 yukarı algılayabiliyoruz. Bir kartta baktık değil mi? Beraber gördük. Aynı bir şekilde genel mantığı bir inceleyip hiçbir şema yok. Aynı kartı da sağlamında bulamadık. Yatırım yapacaktık. En azından bu şekilde kontrol edebiliriz. Doğru mu?
Evet.
Genel itibariyle bizim bu yaşadığımız sıkıntılarla ilgili abi sen ne düşünüyorsun?
Biz geldik, gördük her şeyi. Takımların kalitesi, öğretmenlerimizin kalitesi, bilgi aktarımı gayet yerinde. Arkadaşlar geldi, yolumuzu çevirmeye çalıştılar. Moralimizi de bozdular. Biz takmadık, ne yapacaklarını anladık. Herkes gönül rahatlığıyla gelebilir. Herhangi bir sorun aklında kalmasın.
Bizim öğretmenlerimizde bir cevap veremedikleri ya da cevap veremeyeceklerini hissettirecekleri...
Hiçbir konuda cevap veremeyecekleri bir şey yok. Rastlamadık.
Abi son olarak, sonuç itibariyle sen de gördün, geçirdin, bir sürü hayatında tecrübelerin var. Bizle ilgili, bu kurumla ilgili, yapıyla ilgili objektif olarak görüşün.
Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Biz görmedik. Ortam da çok güzel. Allah herkes dediğim gibi bir akademiye gönül rahatlığıyla gelebilir.